Şu anda zemin 60 metrekare, üst kat 60 metrekare, 120 metrekare bir ev gezisindeyiz. Bu evimiz 4 parça halinde yapıyoruz. Burada salonumuz var. Burada mutfağımız. Mutfağımızdan yine dışarı çıkış kapımız. Biz mutfağa odaya giriş yaptık. O kapı iptal edilebilir. Burada tuvalet banyomuz. Burada yine bir odamız var. Şu anda gezdiğimiz zemin kat 60 metrekare. İsterseniz sadece bu alt katı da yaptırabiliyorsunuz. Alt katı yaptırdığınızda tabii üst kata merdiven olmayacak. Bu boşluğu ya WC'ye ya da odaya katıyoruz. Burada biz döner bir merdiven kullandık. Düz bir merdiven de yapılabilir. Burada koridorumuz. Burada bir odamız var. Salon niyetine. Hem biz burayı ofisimiz olarak kullanıyoruz. Şu şekilde bir daha bakalım. Yine burada biz büyük camlar kullandık. Buranın ısıtmasında klima kullandık. İsterseniz bunlarda soba kurabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yine bu salonumuzdan verandamıza çıkış var. Üst kat balkonumuza. Üst katta yine bir tuvalet banyomuz var. Buraya bir duşakabinimiz gelecek.
Üst katta biz buraya bir mutfak dolabı yapacağız. Küçük, üst katta sadece bir çay, kahve vesaire yapmak için. Burada yine bir tane yatak odası, çocuk odası, nasıl derseniz. Biz burada ofis amaçlı kullanacağımız için balkonu büyük tuttuk. Balkon küçültülebilir. Küçük de yapılabilir. Bu evimiz dört parça halinde. Bu evimizin temin süresi bir ay gibi bir sürede biz bu evi yapıp teslim edebiliyoruz. Hayırlı günler dileriz.